Videomuz e, donmuş, fark etmedik. Yeniden başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'tan burayı bitirmişiz. Elif, Lam, Ra. Harfi mukaddaları var bu e, Hud suresinin. Hud suresine başlıyoruz. Kitabın uhkimet. Hükümet gibi kitap ayetleri. Kitap ki e, uhkimet ayatuhu ayetleri hükümet gibi. Uhkimet e, mühkem, sağlam. Fussilet e, sümme fussilet milledün hakimin habir. E, hikmet e, sahibi, her şeyden haberdar olan onu fısıldayıp açıkladı sonra. Ela e, tür, e, ter, terbudu ela terbudu tapmayın İllallah, illa Allah'a. Yani Allah'tan gayrısına tapmayın demiyor da tapmayın, hiçbir şeye tapmayın. İllallah. İnne fi estağfirullah. İnneni leküm minhü neziru ve beşir. Nezir uyarıcı, beşir müjdeleyicidir o. Sizi. Sizi o uyarır ve sizi müjdeler. Ve enistağfiru ve estağfirullah çekin. Tövbe iste, ya bağışlanmak dileyin Rabbeküm Rabbinizden. Sümme tabu sonra tövbe edin. İleyhi yumettirküm ona tövbe edin. İleyhi. Ee, sizi metalandırsın. Ee, yumettirküm meta'an hasene. Meta'an güzel bir meta ile. E, metalandırsın güzel e, bir meta ile hasenen. İle ecelim müsemme müsaade edilen ecel vaktine kadar. Ve yu'ti yetiştirsin küllezi e, fazlin fazleh faziletini fazilet sahiplerine. Faziletinden fazilet yetiştirsin. Külli bütün faziletinden. Ve ya tevellev tepinip yüz çevirme. Bu dediğim gibi daha önceden de açıklamıştım. E, tepinip e, suratını asıp yüz çeviren bir çocuk gibi hayal ediyorum. Tevellev yüz çevirmek manasına geliyor. Tevellev.
Fe inni ehafu aleyküm. E, fe inni o yüz, yüz çevirirlerse, fe inni öyle ise ehafu korksunlar aleyküm kendi aleyhlerine azabe yevmil yevmin kebir. Büyük günün azabından korksunlar kendi aleyhlerine. Aleyhinize korkun. İlallahi merci'ukum. İlla onun mercisine döneceksiniz. Ve huve ala külli şeyin kadir. O her şeye gücü yeten kudret sahibi, kadir olandır. İla innehum, illa onlar yesnune sudurahum, onlar sudurlarını yas, saklıyorlar. Es, e, yüz böyle yön çevirerek saklıyorlar. Çünkü Resulullah onların e, direkt yüz yüze geldiklerinde e, sudurlarından geçeni görebiliyor, anlayabiliyor. Basiret sahibi olduğu için. Hani müminin basiretinden korkun. O size baktığı anda kalbinizden geçeni hisseder. Allah öyle bir yetenek verir mümin kuluna. Yesnûne sudurahum, sudurlarındakini saklıyorlar. Li yes e, tehfü min, yasaklıyorlar, saklıyorlar görmelerini. Elahine, elahine, elahine neredeydik? Elahine e, yes teğşûne thiyâbehum, thiyâbehum. Dikkat edin, e, onların e, sinelerine diyelim, thiyâbehum. Yerlemü bilir. Ma yusirrune bilir, yerlemü bilir. Ma yusirrune görünüyor mu? Ma yusirrune sırladıklarını ve ma yu'linun aleni ettiklerini, yu'linun açığa vurduklarını, aleni ettiklerini de bilir. Sırladıklarını da bilir o. İnnehu aley, e, ali alimun bizati sudur. O bilir bizati sudur, sudurlarda olanı. Basiret sahibi olan bir mümin Allah'ın izni kadarıyla diyelim. Karşısındakine bakıp sudurundan geçeni bilebildiğine göre Allah'ın sudurlardakini bilme şeklini bir hayal edelim Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.